İlişkileri artık ayakta tutmuyoruz. O iş bitti.
İsrail'in saldırılarına dünyadan tepki geliyor. Türkiye ise hükümet bazında en büyük tepkiyi gösterenlerin başında yer alıyor. Öyle ki İsrail'e boykot uygulanmıştı, tüm ticari ilişkiler kesilmişti. Türkiye'nin boykotu İsrail'de çarşı pazarı vurdu. Ülkedeki yerel pazarlarda sebze ve meyve fiyatlarında artış var. Türkiye'nin boykotuyla beraber Ürdün'den giden ürünlerde de kolera tespit edildi. Aşırı sıcak hava da eklenince pek çok ürün ateş pahasına satılmaya başlandı. İsrail medyasında yer alan haberlere göre Türkiye ve Ürdün, İsrail'in domates ve salatalık gibi tarımsal ürünlerin ithalatının yarısını sağlıyor. Kriz nedeniyle ithalatçılar malların daha pahalı olduğu uzak ülkelere yöneliyor. Ülkede ayrıca yaşanan işçi eksikliği maliyeti artıyor. Boykot uygulayan tek ülke Türkiye değil. Kolombiya hükümeti de İsrail'in saldırılarını gerekçe göstererek kömür ihracatını resmen durdurma kararı aldı. Cumhurbaşkanı Gustavo Petro, Filistinli çocukları öldürmek için Kolombiya kömürüyle bomba yapıyorlar dedi. Kararın önümüzdeki günlerde yürürlüğe girmesi bekleniyor. Kolombiya kömürünün yüzde beşini İsrail'e ihraç ediyor. En büyük alıcısının ise Amerika Birleşik Devletleri olduğu biliniyor. Hamas, Kolombiya'nın hamlesini memnuniyetle karşıladı, ülkenin cesur tutumunu takdir etti. Tüm ülkelere İsrail'le ilişkileri kesme çağrısında bulundu. Saldırılara tepkiler bununla da sınırlı kalmadı. İngiltere'nin Dublin Büyükelçiliğinde görevli diplomat Mark Smith ülkesini eleştirdi, İsrail'e silah satışlarına devam edilmesini protesto etti. İngiliz Dışişleri Bakanlığı savaş suçlarının ortağıdır dedi, görevinden istifa etti.